Beni tanıdınız mı? Süpermen geri döndü. Arkadaşlar bugün ne mi yapacağız? Ne yapalım tabii ki de. Arkadaşlar hep ben bu tişörtü giydikten sonra, bu şortu giydikten sonra bir anda bana bir şeyler olmaya başladı. Bir an ne yapayım baba, düzeltti mi Süpermen saçımı?
Hayır, terlemişim biraz o yüzden.
Bir an önce çok hızlı koşmaya başladım. Ne olduğunu ben de anlamadım. Ve o an gerçekten bana bir güç geldiğini hissettim. Normalde ben şu hızla koşuyorum. Artık şöyle koşmaya başladım. Ve bu bir anda oldu. Süpermen saçımı böyle yaptım. Süpermen tişörtümü giydim. Bunlar aslında pijama. Ben sokak kıyafetime çevirdim. Süpermen şeyimi giydim. Süpermen şortumu giydim. Ve Süpermen ayakkabılarımı giydim. Ve bir anda hızlanmaya başladım. Sonra buralardan buraya gel. Buralar. Bakın şu gölgeye. Şu gölgeye bak. Oh, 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 oh. Bir an önce parka geldim ve burada çığlık sesleri duymaya başladım. Ve hemen olay yerine geldim. Ondan sonra etrafıma bir baktım. Çocuklar çığlık atıyordu. Sonra gittim bir baktım ki haksız yere çığlık atıyorlarmış. Sonra dağılın lan, dağılın defol dedim. Bir daha çığlık attığınızı görmeyeyim dedim. Sonra arkadaşlar geldim ben. Hemen şuraya koştum, buraya koştum, buraya koştum. Tam şu silindirin içine girecekken bir anda babam geldi. Ve bağırdı. Emir neredesin? Diye bağırdı. Sonra ben de hemen buraya geldim. Ve yürümeye başladım. Sonra ben de böyle yaptım. Baba buradayım. Sonra tamam. Sonra arkadaşlar tamam. Beni falan arıyor musunlar?
Olabilir. Sesini çıkarma.
Ya baba yeni Süpermen şeylerin de çok güzel değil mi?
Harika.
Devam edelim arkadaşlar öykümüze. Sonra babam sonra video çekmeye başladı. Baba dedim ve bir fişek hızımı gösterdi. Sonra babamın gözleri daha bile büyüdü. Ve artık olaylar çok geçti.
Evet arkadaşlar, gerçekten bu anlattığım şeyler gerçek. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenip like atıp yorumlara süpersin abi yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir sonraki videoya Doruk King, Sıddık Kandemir, bir de ne vardı Roblox oynayan? Mesut muydu neydi? Onu bekliyorum bir sonraki video. Arkadaşlar bu akşam gelecek belki. Roblox oyunun gerçek hayatımızda devam edeceğiz. Ama arada sırada çekeceğiz onu. Bu akşam herhalde Minecraft gerçek hayat çekeriz. Bu videoların devamını beklerseniz eğer no dislike arkadaşlar. Bunu sakın atmayın. Bunu atın ve arkadaşlar abone olun. Sonra oradaki şey var ya zil. Onun üstüne tıklayıp tümüyü seçin. Ve arkadaşlar yorumlar kısmına da süpersin abi yazıyorsunuz. Ve görüşürüz.